Ya Rabbel Alemin, sen kime hikmet verirsen ona büyük bir hayır vermiş olursun. Bana da hikmet, anlayış ve hayra götüren ilim nasip et. Faydasız ilimden, ilimin afeti olan gururdan, duygularıma yenilip de hakikate gözlerimi kapamaktan, yanlış yollara sapmaktan ve insanları saptırmaktan sana sığınırım. Senin zikrin kalbime şifa, ruhuma ilaç ve dertlerime devadır. Seni unutmak ve sana kulluk edememek en büyük cezadır. Beni kulluğundan mahrum eyleme. Seni unutmakla cezalandırma. Beni imansızlığın karanlığına, duasızlığın yalnızlığına ve zikirsizliğin ıssızlığına terk etme. Bizi Kur'an'dan, Kur'an'ı bizden uzaklaştırma. Kur'an'ı daima okumayı, anlamayı ve yaşamayı nasip et. Okuduğumuz Kur'an'ı aklımıza, kalbimize, ruhumuza ve bedenimize şifa eyle. Senin katındaki derecelerimizi arttırmaya vesile kıl. Günahlarımıza ve kusurlarımıza kefaret eyle. Dünya ve ahiretin tehlikelerine ve kötülüklerine karşı koruyucu kıl. İbadetlerimi engelleyecek ağır hastalıklardan, başkalarına el açtıracak yoksulluktan, ümitsizliğe düşürecek çaresizlikten, belimi bükecek ağır yükten, isyana götürecek acı ve kederden sana sığınırım. Vücuduma ve ruhuma sağlık, aklıma istikamet, gönlüme ferahlık, işlerime kolaylık ver Allah'ım. Bana verdiğin imkanları kötüye kullanıp haksızlık yapmaktan, zalimlere ve sana isyan edenlere destek ve alet olmaktan, zalimlere, kafirlere arka çıkmaktan, mazlumların ahını almaktan, huzuruna kul hakkıyla gelmekten sana sığınırım. Bana, sevdiklerime ve beni sevenlere öyle bir iman ve ihlas ver ki kalbimizde ve aklımızda hiçbir şüphe barınmasın. İnsanların ve şeytanların vesvesesi bizi haktan ayırmasın. Hidayete ve imana erdikten sonra aklımızın şaşmasına da kalbimizin sapmasına da izin verme.
Ey rahmeti sonsuz Rabbim, merhametsizlikten, kalbimizin katılaşmasından sana sığınıyoruz. Öfkemizin merhametimizi aşmasına, söz ve davranışlarımızı yönetmesine izin verme. Sevdiklerimize ve diğer insanlara, tüm canlılara karşı merhamet, empati, hoşgörü ve şefkatimizi çoğalt Allah'ım. Amin.